Oğul yetiştiren her anne bu beş şeyi bilmeli. bir. Oğlunuzu aşırı koruyup kollamayın. üç yaşından sonra onu koynunuzda yatırmayın. Neden? Bu oğlunuzun cesaret ve kendine güven duygusunu zamanla yok eder. iki. Oğlunuza sırtınızı dayamayın. Oğlunuza benim tek dayanağım, yaşama sebebim gibi sözler söylemeyin. Neden? Bu zamanla çocuğunuza aşırı yük yükler. Oğlunuz yetersizlik duygularına gömülür. üç. Ben senin mutluluğun için bu kadar çok çabalıyorsam sen de mutlu olmak zorundasın diye çocuğunuza sözlerinizle baskı yapmayın. dört. Oğlunuzla koalisyon yaparak asla eşinizi karşı tarafa atmayın. Neden? Çünkü bunu yaparsanız çocuğunuzu babasından uzaklaştırırsınız. beş. Oğlunuzun asla hizmetkarı olmayın ve her dediğini yapmayın. Neden? Çünkü kadınları bir hizmetkar olarak görmesin.